Herkese selam arkadaşlar. Yine yeni bir videoyla daha, bir yeni LUNC videosuyla daha sizlerleyim. Evet arkadaşlar, e, LUNC video serilerimize çatır çatır devam ediyoruz. Az önce arkadaşlar otuz bir direncini kırdı. otuz bir direncini kırdıktan sonra yeniden bir geri çekilme oldu. Bitcoin'de de bir artış var. Bitcoin'de on dokuz bin dört yüz dolar seviyelerini test ettikten sonra onda da biraz gerileme oldu. Şu anda yan ekrandan bakıyorum, on dokuz bin üç yüz seviyelerinde Bitcoin dolaşıyor. LUNC ise arkadaşlar şu anda yeniden, e, otuzlu seviyelere geri döndü maalesef ki. Buradan ivme güzel gidecek gibi, yani durum onu gösteriyor. Videoda her zaman arkadaşlar söylüyorum, söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal ve yönlendirme niteliğinde herhangi bir bilgi yoktur. Sadece düşüncelerimi derleyip toplayıp sizlere haber olarak sunarak, e, sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Ve bunun karşılığında da arkadaşlar sizlerden ücretsiz destek için izlediğiniz videoyu beğenir, kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. E, bu videoların hepsi sizler için, bizler için arkadaşlar, hani daha çok büyük kitlelere ulaşabilmek için, daha çok video görebilmemi, görebilmemiz için lütfen sessiz seyircilerime sesleniyorum. İzlediğiniz videoları beğenip kanala bir abone olursanız arkadaşlar herhangi bir şey kaybetmezsiniz. Bunlar tamamen ücretsiz. Yardımcı olursanız ve yardımcı olan da şimdiden herkesten Allah razı olsun dostlar. Evet, otuz bir direncini denedik. otuz bir direncini denedikten sonra geriledik. Şimdi e, arkadaşlar LUNC'ta şöyle bir sıkıntı var bakın. Yani biraz e, öz eleştiri yapalım. Şimdi küçük yatırımcı işi çok kötü bozuyor. Şimdi hani nasıl Atatürk demiş ya, çiftçi e, milletin baş, baş efendisidir, milletin efendisidir demiş. Yani e, küçük yatırımcı da arkadaşlar kripto paraların efendisidir. Şimdi küçük yatırımcı işi inanılmaz şekilde bozuyor. E, birazcık yükseldiğinde hemen kaçıyorlar. İnsanlar LUNC çaktırmak için, yani affedersiniz bir yerlerini yırtıyor. E, yani birazcık yakım olsun da bir şeyler olsun diye insanlar çatır çatır uğraşıyor. Uğraşmaktan çok yani sosyal medyayı öyle bir koordine ediyorlar ki, yani LUNC bir yerlere gelsin diye insanlar dediğim gibi affedersiniz bir yerini yırtır, yırtıyor. E şimdi bu insanlar başarılı olunduğunda ve yükselmeye başladığında e, ufak yatırımcı kazancını alıp kaçıyor. Bu çok kötü bir durum arkadaşlar. Ufak yatırımcının kaçmaması lazım. Bu durumda ne oluyor biliyor musunuz? Mesela bakın çok büyük, yani çok basit bir örnek vereceğim size. Şimdi e, küçük yatırımcı üç yüz milyon dolar aldı çıktı. Yani yükseldi ya şimdi şu otuz ikiye. üç yüz milyon dolar buradan karla küçük yatırımcı sattı, kaçtı, buralara indi. Şimdi arkadaşlar bunun tekrar yükselebilmesi için, yani tekrar bu seviyeye gelmesi için bu üç yüz milyon doların yeniden piyasaya girmesi lazım.
Yani küçük yatırımcının alıp kaçtığı bu para yeniden Lunc'a girmesi lazım ki bu LUNC yükselsin. Bu arkadaşlar çok büyük bir hata. Bakın çok büyük bir hata. Küçük yatırımcı küçük alsatlarıyla kaçarsa çok büyük devasa paralar yapar ve bu paranın piyasaya yeniden girmesini yükselmek için beklememiz gerekiyor. Yani para girecek ki yükselsin. Borsalardan hemen ufacık bir haber geliyor. Olumlu bir sinyal geldiğinde küçük yatırımcı çat diye kaçıyor. Arkadaşlar yapmayın. Küçük yatırımcılara sesleniyorum. Yapmayın. Coin'inize sahip çıkın. Yani satabilirsiniz ama yani bir coin'in çıkmasına çok büyük engel oluyorsunuz. Onu da geçtim. Çoğu coin'de böyle. Panik çok kötü bir şey arkadaşlar. O kadar kötü bir şey ki panik. Maalesef ki coin'lerin çıkmasına engel oluyor. O yüzden küçük yatırımcıyı bilinçlendirmek lazım. Eğer ki sağınızda solunuzda insanlarla kripto para piyasasında veya kripto para anlamında konuşuyorsanız arkadaşlar bilgilendirin. Ufak yatırımcının karı alıp kaçmaması gerekiyor. Bakın şimdi size şöyle bir istatistik göstereceğim. Bakın LUNC düşse bile, yani kırklı elli dokuzlu seviyelerden düşse bile arkadaşlar son bir saatte yüzde sıfır nokta altmış altı, son yirmi dört saatte bakın önemli, son yirmi dört saatte yüzde altı, yedi günde arkadaşlar son yedi günde yüzde yirmi dört, son on dört günde yüzde sekiz, arkadaşlar son bir ayda da yüzde iki yüz elli. Rakamı görüyor musunuz? Yani bu kadar manipülasyon olmasına rağmen, Amerika uğraşmasına rağmen, üstüne e, bu sahibi Do Kwon şaklabanının yapmış olduğu olaylara rağmen arkadaşlar yine de son otuz günde coin yüzde iki yüz elli karda. Çok güzel bir oran, çok mantıklı oran, çok güzel oran. Burada arkadaşlar şu haberi de göstereceğim size. Şu haberde diyor ki tek işlemde diyor doksan altı bin, e, doksan altı milyon, e, LUNC yakılmış. Toplamda da diyor bir borsadan arkadaşlar yüz elli milyonluk LUNC yakılmış. Tek borsa arkadaşlar. Tek işlemde de doksan altı milyonluk yakım var. Bakın şimdi dostlar. Burada otuz üç direnci kırılırsa direkt otuz altıya gidecek. E, iki gün sonra yakım geliyor. Şöyle yakım geliyor. Artık e, al satlarda bir yakım olayı olacak. E, yirmi bir Eylül günü e, alım ve satımda yakım ilan edilecek. E, sonrasında da yükseliş gelebilir. Ama ben fiyat endeksinin küçük yatırımcıya bağlandığını düşünüyorum. Hani videonun başında söylediğim gibi. Normalde bu yakım işe yaramaması lazım arkadaşlar. Yani bir nokta ikilik yakımın e, işe yaramaması gerekiyor. Ama işte e, Lunc'un öyle bir manipülasyon, manipüle durumu var ki e, koordineli olarak e, bir alım ve satım olursa haliyle e, fiyat güncellemesi pozitif anlamda kendine yer bulabilir diye düşünüyorum. Yani pozitif anlamda ben Lunc'un yirmi bir Eylül'ündeki yakım olaylarından sonra e, olumlu bir durum içerisine gireceğini düşünüyorum. Arkadaşlar size bakın, e, inanın, inanan olur inanmaz olur, yemin ediyorum Luna delist olduğunda oturup canlı canlı delist oluşunu izledim. Gece saat ikide arkadaşlarla dışarıdaydık.
E, Lunc'a bakıyordum. Geldim eve, açtım. Canlı canlı e, o e, Luna'nın delisi oluşunu izledim. Oradan sonra çok büyük bir karamsarlığa düştüm mü? Düşmedim. Çünkü neden derseniz e, açıkçası bir yerden bir toparlanma olacağını düşünüyordum. Piyasada öyle bir saçma sapan haberler çıkıyordu ki yani sanki bu e, insanlar bir daha asla ve asla yaşayamayacağı gibi bir e, algı oluşturuldu. Tabii kripto para piyasası bundan büyük etkilendi LUNC yüzünden. E, o yüzden hala geri çekilmeler biraz e, LUNC yüzünden manipüle oldu piyasada. Yani çok kötü bir etki bıraktı. Parası olan kaçtı. Dedi ki ben Luna gibi de dedi hani bir delisi olacak coin'e denk gelirsem beni patates ederler dedi. E, bilmiyorum e, yani özellikle bu konuyla ilgili ilgilenilmesinden dolayı e, faydalı paylaşımlar yapmaya çalışıyorum Lunc'la alakalı. E, o yüzden arkadaşlar herkes yaptığı yatırımlara sahip çıkması lazım. Bunu bir araba ev gibi düşünün. E, eğer böyle düşünmezseniz her zaman hataya düşersiniz. E, eğer ki anlık olarak satışlarda e, zararına e, panik satış yaparsanız büyük zarara girerseniz, e, çok yükselen coinlere de girerseniz arkadaşlar yukarıda takılı kalabilirsiniz. O yüzden paranızı her zaman e, kademeli olarak kullanmaya dikkat edin. Risk almayın. İşlemlerinizin tamamını arkadaşlar e, paranızın tamamıyla işlem yapmadan yapın. Kademeli olarak riskli işlemleri kesinlikle ve kesinlikle girmeyin. Risk bela getirir arkadaşlar. Kazanç da olsa e, kayıp da olsa risk bela getirir arkadaşlar. Riske çok girmemeniz gerekiyor. E, bu benim Instagram hesabım. Dediğim gibi benimle her zaman iletişime geçebilirsiniz. Bu arada şunu söyleyeyim. E, işlem yaptığım borsayı soruyorsunuz. İşlem yaptığım borsayı bu videonun açıklama kısmında paylaşıyorum. Arkadaşlar referansıma kayıt olup al sat yapan herkese de özel grubuma ekliyorum. Ayrıca şu da var. E, referansıma kayıt olup al sat yaptıktan sonra arkadaşlar e, gruba girebilirsiniz. Benim ücretsiz tüm paylaşımlarımı görebilirsiniz. En güzeli Bitcoin alım satımlarında asla ve asla komisyon ödemiyorsunuz. Benim referans linkimle dünyanın bir numarasına işlem yapıyoruz arkadaşlar. Lütfen eğer ki düşünen varsa e, referansımla kayıt olabilirsiniz ve grubuma girebilirsiniz. Twitter'dan Bitcoin Dünyamız, Instagram'dan da Bitcoin alt dünyamız yazarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Buraya kadar geldiyseniz lütfen dostlarım videoyu bir beğeni atıp kanala abone olmadan çıkmayın. E, bu desteklerinize ihtiyacım var. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun dostlarım.